Şimdi Honda F D altı Team üyeleri arabamızın kapısını sökmenin yolunu anlatacağım. Birincisi, bir dakika. Kapı kolunun iç kısmında şu kapak var. Şu arkadan daha rahat gözüküyor. Şurada bir tane klips var. Klips attırın önemli değil. Bu kapak burada takılı oluyor. Şu tırnak kısmından şuradan ittirerek bu tarafa doğru, bu tarafa doğru ittirerek açıyoruz. Bir. İkincisi kapı düğmesi. Kapı düğmesi bu şekilde duruyor. Kapı kollarının düğmesi. Şurada ufak bir tornavida yeri var. Şu iz, kare şeklindeki iz, tornavida yeri. Buradan ufak bir tornavida destekleyerek yukarı doğru kaldırınca çıkıyor. Bu tarafı geçmeli tırnak. Onu da göstereyim. Hem ışık tutup hem çekim yapıyorum. Bir saniye. Nerede bu? Heh. Geçmeli tırnak şuraya geçiyor. Arka tarafını kaldırıp bu tarafı da geriye çekerek şu şekilde çıkartıyoruz. Burada bir tane vida var. İkinci vida. Kolun altında. Bir de burada var dedik. Onu ben söktüm şimdi. İkisini söktüğüm zaman şu alt kısımdan alt kısımdan şuradan büyük geniş ağzı bir tornavida olabilir. Veya bu açma plastikleri var. Buralarda çentikleri var. Attırıyorsun klipsleri. Tık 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 ata ata yanlardan kendine çekiyorsun. Yerinden çıkartmak için de kaldırıyorsun. Şu iki soketi düğmenin altına ayırıyorsun. Bitti. Bu kadar. Sonra sırayla üstten oturtuyorsun bu kısımdan camın kenarına. Ben söktüm, şimdi toparlıyorum. Buradan sıfıra sıfır oturtuyorsun. Yanlara klipsleri takıyorsun. Tak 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 vurduğun zaman giriyor zaten. <sighs> Sonra bu vidayı tak. Sonra bu vidayı tak. Bunu taktıktan sonra bunu tak. Ondan sonra kontrol et. Her şey çalışıyor mu? Kapat.